Kolay gelsin Zuhal.
Sağ ol Gülali abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur.
Kadir çok üzülüyor Zuhal.
Zamanında ben de çok üzüldüm.
Hadi eve dön de bir dargınlık olmasın.
Dönmeyeceğim Gülali abi. O eve artık adımımı bile atmam.
Niye inat ediyorsun Zuhal? İnatla hiçbir şey halledemezsin ki.
İnat etmiyorum. Sadece artık istemiyorum. Hem Kadir pısırık adamın teki. Malına bile sahip çıkamayan adamı ne yapayım ben?
Kadir'in malla mülkle bir alakası yok. Kadir sadece yumuşak kalpli bir adam.
İşte ben de bu yüzden istemiyorum ya. Onun yumuşak kalbine ihtiyacım yok benim.
Sen ne arıyorsun burada?
Seninle bir işim yok Selahattin. Kadir için geldim.
Zuhal'e baskı yapma. O ne istediğini gayet iyi biliyor.
Benim kimseye baskı yaptığım falan yok. Hem Kadir senin de kardeşin. Hiç mi düşünmüyorsun onu?
Sen bizden birkaç yaş büyüksün diye abilik mi taslamaya kalkıyorsun ha?
Gülali dur. Lütfen. Lütfen git.
Nazlı sen ne yapıyorsun? Ha? Hayret bir şey.